Herkese merhaba, kanalımızı izleyen izleyiciler, kanalımızı izleyip desteklemeyi unutmayın. Zümrüdüanka dizisi onuncu bölüm ile sezon finalinden geri dönecektir. Dizinin ilk sezonunu beğeni toplamıştır. Ancak ikinci sezon daha çok sevileceği kesin. Yeni karakterlerle birlikte hikaye daha da derinleşecek ve izleyici tarafından daha da beğenilecektir. Güzel oyuncu kadrosu ile sevilen oyuncu oyuncular başarıyla dizini devam ettirecekler. Dizinin yeni bölümünde neler baş vereceği merak konusu. Dizinin ilk sezonu beğeniyle olmuştu. Bu sezonda inşallah öyle olur. Zümrüdüanka dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ve Ceren Yılmaz başarılı oyuncudurlar. Dizi herkes tarafından sevgiyle karşılanıyor. Biz de güzel oyunculara başarılar dileriz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.